Elmanın kokusu, Türkçenin başkenti Karaman'dan herkese merhabalar. Ben Furkan Kayserli. Karaman'da yaşıyorum. 23 yaşındayım. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nde İngiliz Dili Edebiyatı 3. sınıf öğrencisiyim. Bir yayın evinde soru yazarı olarak çalışıyor. Aynı zamanda dil sınavına girecek olan öğrencilere özel dersler veriyorum. Yaklaşık 8 yıldır profesyonel olarak bağlama çalıyorum. Fotoğraf çekmeyi, çekinmeyi ve bu anları sosyal medyada paylaşmayı seviyorum. 2014 yılından beri Gençlik Merkezi'nde aktif olarak gönüllüyüm. Gençlik kamplarında müzik liderliği yapmaktayım. Gençlerle birlikte müzik etkinlikleri düzenleyerek onların ruhuna ve geleceğine dokunmaya, müziğin birleştirici gücünü kamplarda hissettirmeye gayret ediyorum. Bununla birlikte sadece müzikle sınırlı kalmadan gençlerle birlikte eğlenceli aktiviteler ve yaşam becerileri atölyesi gerçekleştirerek onların kişisel gelişimlerine katkı sağlıyorum. Aynı zamanda Karaman Gençlik Merkezi'nde gönüllü gençlik lideriyim. Kitaplara ses olur musun? Mutluluğa bir oyuncak da sen ver. Sosyal medyadan sosyal meydana, merkezim her yerde, köy okullarında kodlama bilmeyen kalmasın ve huzurevi ziyaretleri gibi birçok sosyal sorumluluk projelerinde aktif olarak yer alıyorum. Gönüllü kamp liderliği alanında kendimi geliştirmek adına Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın düzenlediği eğitimlere düzenli olarak katılıyorum. 2025 yılının Ocak ayında düzenlenen Kariyer Kapsülü adı altında girişimcilik ve istihdam eğitimlerine katıldım. Geleceğime yön vermek adına benim için mükemmel bir tecrübeydi. Buna ilaveten 8 Mart Çanakkale Zaferi, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı gibi milli değerlerimizde enstrüman çalabilen arkadaşlarımızla birlikte Gençlik ve Spor Bakanlığı'nı ve Karaman Valiliğini temsil ederek enstrümanlarda güne uygun türküler çalıp sosyal medya hesaplarımızda Gençlik ve Spor Bakanlığı'nı ve Karaman Valiliğini etiketleyerek paylaşıyoruz. Doğal afetlere karşı bilinçlenmek amacıyla AFAD gönüllülük eğitimlerine katılarak kriz anlarında nasıl bir tutum sergilemem gerektiğine dair önemli bilgiler edindim. Ve AFAD'ın oluşturmuş olduğu deprem provalarında ne yapmam gerektiğine dair uygulamalı dersler aldım. Ayrıca her yıl Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın düzenlediği bilgi, ses, tiyatro ve şiir kültür yarışmalarına da katılmaktayım. Bilgi yarışmasında 2023 yılında Karaman'da grup olarak il ikinciliği ve 2025 yılında il dördüncülüğümüz var.
Son olarak 2025 yılının Şubat ayında gerçekleştirilen Gençlik ve Spor Bakanlığı ile İletişim Başkanlığı'nın işbirliğiyle düzenlenen dezenformasyonla mücadele kampına katıldım. Bu eğitim sayesinde özellikle sosyal medyada ve gündelik hayatta karşılaşılan asılsız haberlere karşı temkinli yaklaşmayı öğrendim. Gençlik Haftası'nda düzenlenilen Temsilci Gence başvuruyorum. Çünkü 81 ilden gelen temsilci arkadaşlarımızla tanışmak ve Türk dilinin başkenti Karaman'ı en güzel şekilde temsil etmek istiyorum.